Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaptık, şöyle mutfağı toparladık, evi toparladık, şöyle her yere bir çeki düzen verdik. Uras'ın karnını doyurdum, yatırdım onu, uyuttum. Dedim ki sizlere de selam vereyim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, keyfiniz yerindedir, her şey yolundadır. Bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür arkadaşlar. Ben şimdi korse giymeye başladım biliyor musunuz? Doktorum dedi ki artık korse giymeye başla. Pansumana gittim. E, giyebilirsin artık dedi. Ben de şöyle yeni korse aldım arkadaşlar ama çok güzel. Benim eski korsem şurada kalıyordu. Bu bakın şuraya kadar geliyor ve şu kısmı lastikli. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yapışıyor. Tabii biraz nefes almakta zorlanıyorum ama korse en azından göbeği toparlıyor. Mira'da kullanmıştım. Çok fazla faydasını gördüm. Dedim ki şimdi de şöyle kullanayım diye düşündüm arkadaşlar. O yüzden korse kullanmaya da başladım. Gerçekten toparlıyor. Hani doktorlar da kullanımını tavsiye ediyor. Eski korsemi bulamadım ama iyi ki bulamamışım. Söylemiş olduğum gibi şöyle yarıdan kesiyordu. Şimdi aldığım korse komple bu şekilde. Bir de alt kısmı, basen kısmını eskiden böyle sert yapıyorlardı. Bu aldığım korse çok güzel, böyle yumuşacık, hiç alttan sizi rahatsız etmiyor. Sadece şuradan beni sıkıyor. O açıdan iyi oldu arkadaşlar. Bu arada hala tebrik mesajları atıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın inşallah. Gerçekten burada çok güzel bir aile olduk. Herkes yazıyor, dua ediyor. Biliyorsunuz zorlu süreçlerden geçtik. O konuyla ilgili de çok fazla yazan eden var. Buradan da açıklama yapmak istedim. Selma, Uras'ın sağlık durumu nasıl, iyi mi diye yazanlar var. Çok şükür arkadaşlar. Doktora gittik, hem çocuk doktoruna gittik, hem işitme doktoruna, göz doktoruna. Yani çok şükür Uras'ta herhangi bir sorun yok. Bir röntgen çekilecek. Röntgen çekilmesi için de bebeğin iki aylık olması gerekiyor. Kemik gelişimi vesaire için. Onda da onuncu ayın on birinde randevumuz var. Hemen randevu alalım dedik. Bakalım kemik gelişimi röntgenimizde iyi çıkarsa herhangi bir sorun, herhangi bir problem kalmayacak inşallah. Yani şöyle biliyorsunuz ben perinatoloji doktoruna gittiğimde hani çocuk işte Down sendromlu olabilir ya da herhangi bir sendromlu bebek olabilir. Çok küçük bir bebek olabilir ya da cüce olabilir dendi. Minyon tipli bir bebek olabilir dendi.
Yani Uras evet küçük doğdu ama minyon tipli gibi de durmuyor arkadaşlar. Size elini göstereceğim. Bizde hani el ve ayaktan belli olur çocuğun uzunluğu, kısalığı. Biz hep öyle bakarız. Bebeklerin parmaklarına bakarız. Parmakları uzunsa deriz ki ya bu çocuk uzun olacak. Yani Uras'ta herhangi bir sıkıntı görmedim. Yani gerçekten ben çok üzüldüm. Hani diyorsunuz ki gerçekten birçok kişinin başına geldi. Hani o kadar üzüldüm ki kadın doğum doktoruma dedim ki işte perinatoloji doktoru böyle böyle dedi. Yani beni gerçekten çok üzdü demiştim. Dedi ki son zamanlarda e, sizlerin başına da çok geldi. Böyle yazan edenler vardı. Bize de aynısını söyledi doktor. İşte aldırış etmedik diyenler var, çok üzüldük diyenler var. Yani böyle insan ister istemez endişeleniyor, üzülüyor. Hatta erken doğum yaptım diyenler var. Her neyse işte çocuk şey kadın doğum doktoruma söyledim. Dedi ki çok fazla şikayet geliyor son zamanlarda e, doktorlara. O nedenle doktorlar en ufak bir kısalık, şüphelik gördüğünde direkt işte bu genetik testi yaptırın diyorlar. Ya da sizler de yazdınız, e, yani para kazanmak için de yapılıyor olabilir. Gerçekten artık şeyim kalmadı, e, güvenim gerçekten kalmadı sizler gibi benim de. Çünkü yani o kadar detaylı bakılıyor, ne bileyim yani o kadar üzüldüm ki Allah'tan erken doğum yapmadım yani. Çoğu kişi üzüntüden erken doğum yapıyordu. Çok şükür sağlıklı. Elini sizlere göstereceğim. Sizler zaten anlarsınız. Kırkı çıksın sizlerle tanıştıracağım. Ee, yani herhangi bir sorunumuz, sıkıntımız, sağlık açısından bir sorunumuz yok çok şükür. dokuz noktaydı, sarılığı yedi noktaya düştü. Sarılık tehlikemiz de yok. Yani çok şükür söylemiş olduğum gibi her şey yolunda. Şimdi annemle babam, ben de. Annem bana çok destek oluyor sağ olsun. Çok fazla yorulmuyorum. Sadece gece mesaim oluyor. Annem işte hem insülin kullanıyor hem tansiyon olduğu için geceleri ister istemez ondan sonra yatıyor. Ama gündüz bana gerçekten çok destek oluyor. Geceleri de biz Mehmet'le birlikte böyle full çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün de dedim ki bir günümüzü, daha ilk günlerimiz, hem bebek bize alışmaya çalışıyor, hem biz bebeğe alışmaya çalışıyoruz, hem Mira'ya alıştırmaya çalışıyoruz. Bir günümüzü şöyle çekelim dedim. Öyle şimdi bakalım Uras'ın size göstereyim ellerini. Siz de görün. Ee, Uras'ın şimdi bakım çantasını ayarlayacağım. O çantayı iyi ki almışım gerçekten. Ee, elim ayağım oldu. Hangi odaya gidersem oraya getiriyorum. Çok iyi oldu. Kahve yapacaktım kendime. Kafeinsiz kahvem bitti. Şimdi Mehmet'e söylerim ya da babama söylerim. İkisinden biri getirir. Kafeinsiz kahve yaparım kendime. Çünkü gerçekten uykusuz kalınca ayılamıyorum. Mira'ya da ilgi gösteriyorum gün içerisinde. Aslında arkadaşlar Uras'ın Uras'ın böyle gece uyumaması, gündüz uyuması bizim işimize geldi arkadaşlar. Evet biraz uykusuz kalıyoruz ama şu açıdan işimize geldi. Gündüz ben Mira'ya yeteri kadar ilgi gösteriyorum. Evet gece biraz yorgun düşüyorum. Şu an biraz uykusuzum ama En azından gece bir tanesini, gündüz bir tanesini bakmış oluyorum. Sorunsuz, sıkıntısız geçiyor. İkisi bir olsa bir yandan Uras, bir yandan Mira. Mira da çünkü şimdi evde yeni bir kardeşe alışmaya çalışıyor. Onun için de ayrı bir süreç. O yüzden daha zor olurdu. Şimdilik iyi gidiyoruz. Bakalım, uykusuzluk bir beni etkiliyor. Onun haricinde her şey yolunda.
Şimdi odaya geldim arkadaşlar. Hemen şöyle size Uras'ın ellerini göstereyim. Eldivenlerini çıkarttım. Bakar mısınız? Parmakları bayağı uzun arkadaşlar Uras'ın. Bence boy konusunda da çok fazla sorun, sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum ben açıkçası. Uras da böyle bir hareketlenmeye başladı. Bizde kırka kadar e, tırnakları kesilmez. O yüzden eldiven takıyoruz yüzünü yırtmasın diye. Şöyle ayakları da böyle ince ve uzun. Ya şey e, biberon burada ama, ay biberon diyorum, emzik burada ama inanın emmiyor arkadaşlar. Ne yaptıysak emdiremedik. Emzik emse bizim için iyiydi. Belki markasından kaynaklıdır. O yüzden e, şey yapacağım, hani başka bir markayla deneyeceğim. Çünkü emmeye meyilli ama yok yani alıştıramadık şimdilik arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi böyle burada uyusun. Az önce söylemiş olduğum gibi bakım çantası çok işe yarıyor. Hangi odaya gitsem yanıma alıyorum arkadaşlar. Salona gidince salona, çocuk odasına gidince çocuk odasına, beşiğinde, her şeyde kullanışlı oluyor. Bu alt açma örtüsünü buraya koydum mesela. Fazla bezlerini buraya koydum. Ee, hem ıslak mendili hem bezi, hani ilk kullanımlıklar burada. İşte çorabıdır, yedek kıyafetleridir, çıngırağı, onun pişik kremi, benim göğüs kremim. E, ateş ölçer, yine işte çıngırak vesaire. Her şeyini, ağız mendilini buraya koyuyorum. Hangi odaya gitsem yanıma alıyorum. Her e, sabah ya da gece yatmadan önce muhakkak burayı yeniliyorum. Ama bunu alın aldırın. Ben BİM'den elli liraya mı altmış liraya mı ne aldım ama aldığım en güzel bebek malzemelerinden bir tanesiydi. Uras şimdi uyuyor ama sesler de çıkarıyor. Öyle. Şöyle bakın. Ellerimiz böyle. Teyzelerim. Teyzelerim, doktor dedi ki bana küçük doğdum ama çok hızlı büyüyorum dedi. Maşallah küçük doğdu. iki dokuz yüz doğdu. Ama hemen üç iki yüz oldu. Bu hızla biz çabuk büyürüz. <laughs>
Az önce Uras'ı annem devraldı arkadaşlar. Ben de dedim ki şöyle buzdolabında kabak vardı, hemen fırına vereyim. Çok lezzetli oluyor böyle, hiç kızartmaya gerek duymuyorum ben. İnanın daha da lezzetli oluyor kızartmadan baharat attığım için. Ee, biraz böyle nane attım, biraz pul biber, biraz tuz. İsteyen kekik atabilir. Ben kekiğin tadından çok hoşlanmadığım için kekik atmadım. Biraz da böyle yağ gezdirdim. Doğruca fırına atacağım. Annem de dün şöyle yayla çorbasını seviyoruz diye sağ olsun bize çorba yaptı. Onu da ısıtacağım.
Şöyle öğlen bir şeyler atıştıralım en azından. Tansiyonumuz düşmesin. Ben bunları doğruca fırına vereyim. Kabak pişti arkadaşlar. Şöyle sarımsaklı yoğurt yaptım. Şöyle tabağa aldım kabağı. Çorbayı da ısıtıyorum. Öğlen yemeğimiz böyle olsun. Mira da anneannesinden pizza istedi. Annem de akşam pizza yapacak. Ben yine akşam çorba çok az pizzadan böyle bir tadımlık alırım ama ne kadar sıvı tüketsem benim için o kadar iyi. Bu akşam Mira'nın gönlü olsun. Anneannesinin pizzası olsun. Mehmet de özledi annemin pizzasını. Bu akşam menümüzü belirledik. Öğlenden belirledik. Buzluktan çıkarttık. Kaşar falan vardı buzlukta. Şöyle bunu da karıştırayım, üzerine dökeyim. Uras'a her gün duş aldırıyoruz arkadaşlar. Bugün de böyle duş saatimiz geldi. Böyle güneşin olduğu saatleri seçiyoruz. Zigon sehpaları kaldırdık. Buraya hazır böyle güneş vururken güneşin önünde onu duş aldırıyoruz arkadaşlar. Mehmet Mira ile ilgileniyor. Biz de annemle Uras'a duşunu aldıracağız. Kıyafetlerini de hazırladık. Her şeyi hazır. Şimdi e, bir şampuanını unuttum. Şampuanı da getireyim. Hiç de sevmiyor. Mira çok severdi. Duş alırken çıtı çıkmazdı. Ama Uras inanılmaz ağlıyor arkadaşlar. Hiç sevmiyor. Ama duş aldıkça da büyüyor. O yüzden her gün duş aldırmaya çalışıyoruz. Şimdi inşallah bugün çok ağlamaz. Ben tutuyorum. Annem yıkıyor şimdi. Annem sağ olsun Mira'da da çok yıkadı Mira'yı. Çok destek oldu. Çünkü bir, birimiz de Mira'yı oyalıyoruz. İki kişi de burayı yıkıyor.
Tek sırt üstü duruyor.
Tamam, bitti bitti bitti. Bir şey kalmadı. Son son duş şeyi.
Hı?
Son. Anneannen iki dakikada yıkadı şipşak kadın.
Çocuğu uzun yıkamaya gerek yok.
Aynen, her gün yıkadığımız için zaten.
Oo.
Annem emzikte vazgeçmedi. Hala uğraşıyor arkadaşlar. Eskiden böyle bal koyarlarmış. Biz de şimdi pekmez koyduk değil mi anne?
Evet.
İnşallah alışır.
Bir alışacak gibi. Ama pekmez bitene kadar.
Evet.
Ha, pekmez bitene kadar.
<laughs> Şey, e, hep emmek istiyor değil mi anne? Yani hiç boş durmayayım diyor.
Evet, hep
Yani sürekli bir emme meyli var. <laughs> Ay İnşallah bu sarı takımlar da çok yakışıyor.
emer inşallah. Emziğine de uydu.
Aa evet anne, takım oldu.
Evet. Uras emersen sana şey alacağız.
Daha ne alacaksın anne? <laughs>
Ucuna ıı, hani düşmesin yere diye. Selma.
Ha o var anne ama o pembeydi benimki. Mira'nınkini sakladım ama. Gerçi pembe değil, gökkuşağı gibi.
Ha, iyi.
Var.
Varsa iyi.
Aynen.
Hı. Mis olduk mis.
Evet, biz mislendik teyzelerim, ablalarım.
Mis olduk. Mis olduk. Anneannesinin beli ağrıdı, otursun.
Olsun otur. Annem nefes nefese kaldı.
Yaşlandık artık.
Yok ya, ne yaşlanması, öyle değil mi?
Burasının ağzı boş durmayacak.
Çok fena. Doyuramadık onu şimdiden. <laughs>
Doymuyor. Yesin de büyüsün. Yesin de büyüsün. Ah, tamam.
Sağ olasın.
Güle güle büyüsün.
Evet.
Hayırlı evlat olsun.
Amin inşallah anneciğim. Bak nasıl bakıyor sana anne. <laughs>
He, onu da öğren. Ha?
Ama bak iyi çekti maşallah. İnşallah devam eder.
İyi. Aklım biraz geliyor <laughs> başıma yapınca.
<laughs>
Şeker şey olunca şey oluyor. İyi geldi aklıma.
Evet.
Eskiden anne göğsünü de almayınca biz öyle yapardık. Bal sürerdik, şeker sürerdik.
Ha.
Alana kadar.
Doğru.
Bak aldı. Bak gözünü de açtı.
Nasıl bakıyor anneanneye? Evet, duş alınca gözünü de açıyor. Doktor da zaten söyledi sürekli duş aldırın diye. Biz zaten sürekli duş aldırıyoruz. Hadi bakalım. İyi büyümeler. Duştan sonra çok acıkıyor arkadaşlar. Uras üstünü giydirir giydirmez hemen karnını doyurdum. Şimdi kucağıma alır almaz da gazını çıkarttı. Şöyle biraz daha kucağımda bekleteyim. Gazı varsa çıksın, sonra güzel güzel uyusun. Biliyorsunuz yeni doğan çocuklar duştan sonra güzel uyuyor. Uras da öyle. Uras'ın zaten uyku problemi var. Yeni doğan çocukların genelinde var biliyorsunuz. Çok sık uyanıyor. E, geceyi gündüz, gündüzü gece yaşıyoruz. O yüzden e, şimdi uyusun, ben de dinleneyim birazcık. Annemle Mira da içerideler, hazırlanıyorlar. Bugün pazara gidecekler onlar. Annem, babam, Mira. Biz Uras'ta evde kalacağız. Çünkü Uras'ı çıkartmayalım dedik. O kalabalığa sokmayalım dedik. Babam zaten burada bütün yolları biliyor arkadaşlar. Annemi getirir yani. Mehmet çünkü işe gitmesi gerekiyordu. İşe gitti. Oranın sorumlusu olduğu için hani bazı şeylerde hala gidiyor. İzinli de olsa gidiyor arkadaşlar. Bu arada e, siz emziği nasıl alıştırdınız? E, aşağı yazarsanız ben de belki sizlerden öğrenirim. Çünkü çok Uras, he annem, he. Uras resmen emzik istiyor. Yani ifade ediyor onu. E, niye diye sorarsanız böyle sürekli ağzı şöyle ha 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 böyle sürekli bir şeyleri emmek istiyor arkadaşlar. O yüzden e, şey yaparsanız, tecrübeli kişiler varsa yazarsanız ben de sizlerden öğrenmiş olurum. Bu hardal takımlar da çok yakışıyor ona. Ablaları, teyzeleri gerçekten çok yakışıyor ona. Şöyle şapkasını da taktım. Şapkasına bakar mısınız? İki kulak. <laughs> Bakayım gitti sanki. Ben şimdi beşiğine koyayım da rahat rahat uyusun Uras. Uras'ı uyuttuk arkadaşlar. Mira da şimdi tabletiyle oyun oynuyor. Dedik ki bir kahve keyfi yapalım. Babam böyle sütlü kahve seviyor. Türk kahvesi ikinci tercihidir. O yüzden babama şöyle sütlü kahve yaptık. Biz de annemle Türk kahvesi içeceğiz arkadaşlar. Aziz Allah, ezan okunuyor. Öğlen namazı okunuyor ama öğlene kadar zaten bir sürü işimizi hallettik. Şöyle şunu şuraya alayım. Evi süpürdük, sildik. Balkonu temizledik. Uras'a duş aldırdık. Uras'ı öğlen uykusuna yatırdık. Bu cezve de akıtıyor bazen. Aktı biraz. Ondan şunun köpüğü gitti. Şöyle şuraya alayım. Hı. Afiyetle öğlen kahvelerimizi içelim. Biraz aktığı için köpüğü az oldu ama bugünlük böyle olsun. Şöyle lokumları da koydum. Ailece bir öğlen keyfi yapalım inşallah. Şöyle bir sepet Uras'ın kıyafetleri birikti arkadaşlar. Dedim banyodan sonra atarım. Şöyle ilk örtüsü, havlusunu da koyalım dedim. Öyle makineye gitsinler. Onunkileri tabii ki ayrı atıyorum. Zaten şöyle göstereyim size. Renklileri attım ilk. Şöyle dedim Uras'ınkiler de duştan sonra olsun. Şimdi bu doğruca makineye gitsin. Havlusu da Mira'nın bebeklik havlusu. Onu, onu da saklamıştım. Hemen şöyle makineyi açayım. Şöyle atayım. Alt açma örtüsünü unuttum. Onu da getireyim. Ondan sonra makineyi açacağım. Hava böyle güneşli, hafif de rüzgarlı ya, çamaşırlar hemen kurudu arkadaşlar. Renklileri aldım. Şöyle Uras'ın kıyafetleri vardı. Onları da astım. Bugünlük çamaşır olayımız bitmiştir artık. Evet, şimdi üç kişi hazırlandı. Pazara gidiyorlar arkadaşlar. Annem şöyle bir pazarı turlasın, gelsin. Değil mi anne?
Pazara gitmeden gidemez.
Aynen.
Bir gideyim pazara.
<laughs> Annemler bayağı dışarıda kaldılar. Pazar dönüşü parka uğradılar arkadaşlar. Şöyle pazardan incir almış, ayva, muz almış anacığım. Mira'ya da şöyle zeka küpü almışlar. Bir de Gülsüm ablaya hediye aldı. Şöyle göstereyim size. Biliyorsunuz bizim buranın pazarlarının giyim kıyafet türleri meşhurdur. Bayıldım buna ya. Ben yani görsem pazarda ben de alırım. Çok güzel. Tiril tiril. Bir de çok şık değil mi? Yani deseni çok şık. Tam yazlık, tam Gülsüm ablanın tarzına uygun. Çok beğendim valla. İnşallah olur Gülsüm ablaya. Bir de şöyle Gülsüm ablanın kızını almış galiba. Ben öyle düşünüyorum. Şu şekilde.
Tişörtün yeri o kadar güzel ki. Çok hoş. Şöyle. Güle güle kullansınlar inşallah. Ben...
Şimdi mutfağa geldik arkadaşlar. Bugünün akşam yemeğinde pizza var. Annem pizza yapıyor. Annemin pizzası çok lezzetli oluyor. Anne, hamurunu nasıl yaptın? Onu sorar muhakkak arkadaşlar.
Tepsi küçükse bir bardak su. Ondan sonra ılık olacak tabii ki. Biraz zeytinyağı. Göz kararı yapıyorum ben ama yarım su bardağı mı diyeyim.
Zeytinyağı.
Hı hı, ya ayçiçek yağı.
Hı hı.
Ondan sonra tuz yoğuruyorum. Bu kadar. Yağ katmazsan sert oluyor.
Evet, seninki yumuşacık oluyor. Çok güzel oluyor.
Hı hı. Yağ koyduğum için. Sosis koyuyoruz.
Mira sabırsızlıkla bekliyor. Anneannem pizza yapıyor. Anneannem pizza yapıyor diyor. Aziz Allah ezan okunuyor. Ben de biraz kestirdim arkadaşlar. Annem sağ olsun pizza malzemelerini o sırada hemen hazırlamış.
Bir tane sosisi kesmemişiz. Onu keser koyarız.
Tamam anne. Onu yiyen kısmetli.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yok, bütün koymayacağız. Tabii ki keseceğiz.
Aynen aynen.
Birazcık kaşar altına.
Of. Çok güzel görünüyor. Çok güzel koktu.
Domates biraz.
Domates de çok güzellik katıyor.
Domates, biber.
Kimi altına bunun ketçap sıkıyor. Ama biz salçalı seviyoruz arkadaşlar.
Ketçap seven onu sıkar.
Aynen.
Ama domates daha güzel oluyor yani. Aman salça pardon.
Bence de. Ben ketçaplı da denedim. Salçalı daha güzel bence. Oh, renk şöleni başladı.
Şeyi, kaşarla sucuğu biraz pişince atıyorum yanmasın diye.
Evet, kaşarı araya ufak bir serpiştirdim.
Hı hı.
Bakın diğer kaşarımız burada. Hemen şöyle sucuğumuz da burada.
Sucuğumuz.
Ama dediği gibi annem bunlar yanmasın diye biraz pişiriyor. Ondan sonra koyacak inşallah. Ama çok güzel göründü anne.
Göründü mü?
Gerçekten.
Güzel olsun da yapıyoruz. Mira o kadar şey yaptı. Seviyor mu biber?
Mira biber çok sevmiyor ama.
Ha, ona göre. Çünkü dayısı da sevmiyor.
Pizza şimdi fırından çıktı arkadaşlar. Annem pişmeye yakın şöyle sucuklarını, kaşarlarını da ekledi. Mis gibi koktu buralar anne. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi tabaklara koyuyoruz. Akşam yemeğimizi de yedik. Uras'ın karnını tekrardan doyurdum. Mira'yı uyuttum. Annem mutfakta ilgilendi derken saat on bir oldu arkadaşlar. Bizim böyle bütün günümüz evde geçiyor. İki tane de çocuk olunca bir taraftan Mira, bir taraftan Uras. Uras'ın karnını doyur, altını değiştir, yatır. Karnını doyur, altını değiştir, yatır. E, zaten biliyorsunuz ilk iki ay bu şekilde geçecek. Öyle yani böyle bir günümüzü sizlerle çekmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Bebeğin sağlık durumunu soran çok fazla arkadaş vardı. Onu da paylaşmak istedim. Bugünümüzü böyle özetledim sizlere. Yani bir iki ayımız böyle geçecek. Bugünümüze şükürler olsun. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Ben de duş aldım. Şöyle bir rahatladım. Dedim ki sizlere de veda edeyim. Şimdi MasterChef'e bakıyorum. E, bütün ev halkı da uyudu. Bir tek ben ayaktayım arkadaşlar. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Benim de artık pilim bitti. Ben de yatacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere arkadaşlar.